Merhaba sevgili çocuklar. Yeni ünitemizde e, üreme konusuydu biliyorsunuz. İnsanlarda üreme, büyüme ve gelişme konusunu öğrendiniz. Yeni konumuz bitkilerde üreme konusu. Videomuzu izleyelim. Gerekli açıklamaları yine yapacağız.
Dikkatle izleyelim.
Ada, sana çiftliği gezdirmek istiyorum. Bak burada hayvanlar var. Kedi, köpek, tavuklar, inekler, koyunlar.
Bak, koyunların ve ineklerin yavruları da var.
Ada bu tarafta da at ve yavrusu var, gördün mü?
Evet, çok şirinler. Hepsi kendini dünyaya getiren canlıya benziyor, baksana.
Evet haklısın. Şimdi de dedemle birlikte diktiğimiz bitkilerin bulunduğu bölümü gezelim. Hadi beni takip et.
Tamam Ege, gidelim.
Burada soğanlar, patatesler ve domatesler var.
Evet, gördüm. Burada da biber, salatalık ve çilekler var.
Ada biliyor musun? Çilekleri buraya ben diktim. Ama bu kadar geniş bir alanı dikmemiştim. Acaba benden sonra dedem biraz daha çilek mi dikti? Bu çilekler nasıl çoğaldı?
Düşünelim, tartışalım.
Canlılar kendine benzer bireyleri nasıl meydana getirir?
Canlıların nesillerini devam ettirebilmek amacıyla kendilerine benzer canlılar meydana getirmesine üreme denir. Yaşamı boyunca yeni bireyler meydana getirmeyen canlı türlerinin nesilleri tükenir. Üreme, canlılığın sürdürülmesi için gerekli değildir. Ancak neslin devamını sağlamak için gereklidir. Canlıların hücrelerden oluştuğunu biliyoruz. Bazı canlılarda üremenin gerçekleşebilmesi için özel üreme hücreleri vardır. Bu hücreler eşey hücreleri adını alır. Dişilerde ve erkeklerde farklı eşey hücreleri vardır. Bazı canlılarda ise üreme için eşey hücrelerine gerek duyulmaz.
Üreme sırasında eşey hücrelerinin görev alması bakımından iki farklı üreme çeşidi vardır. Bunlar eşeyli üreme ve eşeysiz üremedir. Dişi ve erkek eşey hücrelerinin birleşmesiyle gerçekleşen üreme olayı eşeyli üreme olarak adlandırılır. Tüm çiçekli bitkiler ve pek çok hayvan eşeyli üremeyle çoğalır. Eşeyli üreme biri dişiden, diğeri erkekten gelen iki üreme hücresinin birleşmesiyle başlar. Eşeysiz üreme pek çok basit yapılı bitki ve hayvanda görülür. Eşeysiz üremeyle çoğalan canlılarda üreme için özelleşmiş bazı hücreler vardır. Bu hücreler uygun ortam koşullarında yeni bir bitkiyi geliştirebilecek özelliklere sahiptir.
Eşeysiz üremede dişi ve erkek üreme hücrelerine gerek duyulmaz. Yeni bir birey oluşması için tek bir canlı yeterlidir. Eşeysiz üremede oluşan yeni canlı, ana canlıyla aynı özelliklere sahip olur. Vejetatif üreme, bölünerek üreme, tomurcuklanarak üreme ve rejenerasyon adı da verilen yenilenme ile üreme eşeysiz üreme türlerindendir.
Bitkiler çiçekli ve çiçeksiz bitkiler olarak iki grupta incelenir. Çiçekli bir bitkide üreme organı çiçektir. Çiçeğin kısımlarını ve çiçekli bitkilerde üreme olayını yakından inceleyelim. Çiçekler çiçek sapıyla dala bağlanır. Renkli, hoş kokulu ve güzel görünümlüdür. Bir çiçekte dıştan içe doğru çanak yapraklar, taç yapraklar, erkek organ ve dişi organ bulunur. Yapraklar ve organlar çiçek sapının bitimindeki çiçek tablasının üstüne yerleşmişlerdir.
Çanak yapraklar, çiçeklerin en dış kısmında yer alan yeşil yapraklardır. Çiçeğin içteki kısımlarının korunması ve besin üretiminde görevlidir. Çanak yapraklar fotosentez yaparak çiçeğe besin sağlar. Taç yapraklarsa çanak yaprakların iç kısmında yer alan renkli ve güzel kokulu yapraklardır. Çiçekli bitkilerdeki taç yapraklarının ortasında erkek ve dişi organlar bulunur. Sayıca çok olan erkek organlar başçık ve sapçık kısımlarından oluşur. Sapçık, başçığı taşıyan kısımdır. Başçık kısmında çiçeklerin erkek üreme hücreleri olan polenlerin oluştuğu keseler vardır. Dişi organ, çiçeğin ortasında yer alan kısımdır. Dişi organ, yumurtalık, dişicik borusu ve dişicik tepesi kısımlarından oluşur. Dişicik tepesi yapışkan bir yapıya sahip olduğundan polenleri tutar. Polenler dişicik borusuyla dişicik tepesinden yumurtalığa taşınır. Yumurtalıkta tohum taslağı bulunur. Dişi üreme hücresi olan yumurta tohum taslağı içindedir.
Çiçekli bitkilerin eşeyli üreyerek çoğaldıklarını biliyoruz. Öyleyse çiçekli bitkilerde çoğalmanın gerçekleşebilmesi için dişi ve erkek üreme hücrelerinin birleşmesi gerekir. Bunun için de çiçeğin erkek organında bulunan erkek üreme hücreleri olan polenler dişi organın tepeciğine ulaşmalıdır. Erkek organlarda yer alan polen keselerinin çatlaması ve polenlerin çevreye yayılarak dişi organın dişicik tepesi kısmına yapışması olayına tozlaşma denir. Tozlaşma, rüzgar, su ya da böcekler yardımıyla gerçekleşir.
Çiçekli bitkilerde üreme tozlaşmayla başlar. Tozlaşma ile dişicik tepesine gelen polenler, dişicik tepesinin yapışkan yapısı sayesinde burada tutunur ve dişicik borusundan geçerek yumurtalığa iner. Yumurtalıkta dişi üreme hücrelerinin bulunduğu bir ya da birkaç tohum taslağı vardır. Yumurtalık kısmına ulaşan polenler, tohum taslağında bulunan dişi üreme hücreleriyle birleşir. Buna döllenme denir.
Çiçeğin dişi organı döllenme sonrasında gelişerek meyveye dönüşür. Tohum taslakları ise gelişerek meyvenin tohumunu oluşturur. Bir bitkinin tohumu uygun şartlarda yeni bir bitkiyi oluşturabilecek tüm özelliklere sahiptir. Tohumlar rüzgarın etkisiyle, suyla, hayvanların yemesi ve taşımasıyla etrafa yayılır. Uygun şartlarda büyüyüp gelişerek yeni bir bitkiyi oluşturur. Eğrelti otu, kara yosunları, at kuyruğu gibi çiçeksiz bitkiler üreme organı olan çiçeğe sahip olmadıklarından tohum oluşturmaz. Tohum ancak eşeyli üreyen bitkilerde yani çiçekli bitkilerde oluşur. Bunları biliyor musun?
Tohumlar bitkilerin nesillerinin devam etmesini sağlar. Bu nedenle bitkilerin farklı sayıda, şekilde ve büyüklükte tohum oluşturmaları, çevre şartlarına uyum sağlamaları açısından büyük önem taşır. İnsanlar ve hayvanlar tohumları besin kaynağı olarak kullanırlar. Tohumlar genellikle meyvelerin içinde bulunur. Kayısı, şeftali, erik gibi meyveler tek tohuma sahiptir ve tohumları yenmez. Çilek, biber, patlıcan, domates gibi meyvelerin tohumu çoktur ve hem tohumları hem de meyveleri yenir. İnsanlar bezelye, nohut, kestane, fındık, ceviz gibi bitkilerin de sadece tohumunu besin olarak tüketir.
Gül, Afrika menekşesi, cam güzeli ve gonvil gibi bazı çiçekli bitkiler eşeyli üremenin yanı sıra eşeysiz üreme türlerinden vejetatif üremeyle de çoğalabilir.
Dikkatle izleyelim.
Anne, ne yaptın sen öyle? Niçin gülün dalını kırdın? Yazık değil mi?
Yanlış anladın kızım. Güle zarar vermek için yapmadım. Nilgün teyzem bu gülü çok beğendi. Benden kendisi için bir tane yetiştirmemi rica etti. Bu dalı suda bekleterek toprağa dikeceğim. Bir gül bitkisi daha olacak.
Nasıl yani? Gülün dalını toprağa diktiğimizde yeni bir gül bitkisi mi olacak?
Düşünelim, tartışalım.
Acaba şu ağacın dalını da kırıp toprağa diksem yeni bir ağaç oluşur mu? Neden?
Bitkilerin kök, gövde, yaprak, dal gibi kısımlarından kopan parçalardan yeni bir bitki oluşmasına vejetatif üreme denir. Bazı bitkiler vejetatif üreme ile çoğalabilir. Örneğin gülün kesilen dalının toprağa dikilmesiyle yeni gül bitkisi oluşur. Benzer şekilde söğüt ağacının da kesilen dalı toprağa dikildiğinde söğüt ağacı oluşur. Afrika menekşesi bitkisinin bir yaprağından yeni bir bitkinin oluşması sağlanabilir. Cam güzeli, begonya gibi bitkilerin de kopan parçalarından yeni bitki oluşur.
Her bitki vejetatif üreme ile yeni bireyler meydana getirmez. Örneğin çam ağacının dalından alınan bir parça toprağa dikildiğinde yeni bir çam ağacı oluşamaz.
Bunları biliyor musun?
Patates bitkisini evinizde uzun süre beklettiğinizde üzerinde göz adını verdiğimiz küçük ve yuvarlak parçalar oluşur. Patates bitkisinin üzerindeki gözler yeni bir patates bitkisini oluşturur. Patates vejetatif üremeyle çoğalabilir. Çilek bitkisinin gövdesinde bulunan özel bölümlerden yeni çilek bitkileri meydana gelir. Çilek bitkisi de vejetatif üremeyle çoğalabilir. Çiçeksiz bitkilerde dişi ve erkek üreme hücreleri olmadan tek bir hücreden yeni bitkiler gelişebilir. Çiçekleri olmayan karayosunu, eğrelti otu, at kuyruğu gibi bitkilerde eşeysiz üreme türleriyle çoğalabilir.
Evet çocuklar, konumuzu bitirdik. Ee, şöyle bir genel tekrar yapacak olursak, e, üreme biliyorsunuz e, hayatın devamı için gerekli bir olay değildi. Sadece neslin devamı için önemli, gerekli bir olaydı. E, üremeyi ikiye ayırdık. Eşeysiz üreme ve eşeyli üreme olarak. E, başlangıçta eşeysiz üremenin biz dört çeşitten oluştuğunu söyledik. E, tomurcuklanarak üreme, e, bölünerek üreme, vejetatif üreme ve rejenerasyonlu üreme olduğunu söyledik. Ama dikkatinizi çekerim, burada e, bitkilerde sadece vejetatif üremeyi anlattık. Çünkü e, vejetatif üreme sadece bitkilerde görülen bir eşeysiz üreme çeşididir. E, kimlerde görülüyor vejetatif üreme çocuklar? E, çilek, zeytin, patates, gül, menekşe gibi bitkilerde görülür. Şimdi eşeysiz üremenin genel özelliklerini düşünelim çocuklar. Daha önceki konularımızda mitoz bölünmeyi öğrenmiştik. Eşeysiz üremenin temeli mitoz bölünmeye dayanır. Yani eşeysiz üreme yapan canlılar mitoz bölünme yaparak eşeysiz üremeyi gerçekleştirir. Dolayısıyla e, mitoz bölünmede neydi? Kalıtsal çeşitlilik sağlanmıyordu. Yani eşeysiz üreme kalıtsal çeşitlilik sağlamıyor. Eşeysiz üremede e, tek bir ata var. Eşeyli üreme ise e, temeli mayoz bölünmeye dayanıyor. Mayoz bölünmeyi daha önceden öğrenmiştik. Ne yapıyordu? Kalıtsal çeşitlilik sağlıyordu. Şimdi e, dikkat edelim. Bitkilerde hem eşeysiz üremeden bahsettik, vejetatif üreme, hem de eşeyli üremeden bahsettik. Eşeyli üremeyi nerede bahsettik? Çiçekli bitkilerde bahsettik. Yani çiçekli bitkiler dediğimiz tohumla üreyen bitkiler ne yapıyor? Eşeyli üreme yapıyorlar. Şimdi eşeyli üremeyi şuradan e, çocuklar hemen tanıyabilirsiniz. Eğer bizim kavramlarımızda yumurta kavramı, sperm, polen, tohum, tozlaşma kavramları varsa bu eşeyli üremedir.
Bu kavramlardan biri olursa hemen tanıyabilirim üreme çeşidini. Bu eşeyli üremedir. Tamam mı? Evet, eşeyli üremede ne var? Kalıtsal çeşitlilik var. İki ata var. Dişi ve erkek iki atanın döllenmesi sonucu yeni canlıların meydana gelmesi olaydı. Evet, demek ki bitkiler eşeysiz üreme de yapıyorlar. Sadece vejetatif üreme, eşeyli üreme de yapıyorlar. Tamam. Eşeyli üremeyi de tohum, polen, tozlaşma e, kavramlarından hemen bitkiler için tanıyabiliriz. Bugünkü konumuz bu kadar. Evet çocuklar, bitkilerde üreme ile ilgili çalışmalarımızı yapalım. Eşeysiz üreme ve eşeyli üreme yapan bitki çeşitlerini eşleştireceğiz. Evet, çilek nasıldı? Eşeysiz üreme yapıyordu değil mi? Vejetatif üreme. Evet, papatya eşeysiz üreme mi, eşeyli üreme mi? Papatya nasıl bir bitki? Çiçekli bir bitki. O zaman eşeyli üreme değil mi? Çiçekli bitkiler eşeyli üreme. Patates yine vejetatif üreme, yani eşeysiz üreme. Eğrelti otu. Eğrelti otu da çocuklar eşeysiz üreme. Konumuzda yoktu müfredatımızda ama çocuklar şunu belirteyim. Eğrelti otu, at kuyruğu, e, kibrit otu gibi çiçeksiz bitkiler aslında sporlu üreme yapar. Sporlu üreme de bir eşeysiz üreme çeşitidir ama müfredatımızda görmedik. Bunu lise müfredatında göreceksiniz. Ben ekstra bir bilgi olarak vereyim ama size. Eşeysiz üreme çeşidi yaparlar yine. At kuyruğu bitkisi de yine eşeysiz üremedir. Evet, boş bırakılan yerleri uygun ifadelerle tamamlayalım. Canlıların nesillerinin devamı için yeni bireyler meydana getirmesine hemen tanım olarak ne diyoruz? Üreme diyoruz. Bitkinin herhangi bir bölümünden alınan parçalar ile yeni bitki oluştur, oluşmasına ne diyoruz çocuklar? Ee, vejetatif üreme değil mi bu? Evet, vejetatif üreme ile yeni bitki oluşturma. Çiçekli bitkilerin büyük bir kısmı, evet, ne ile çoğalır çocuklar? Eşeyli üreme ile çoğalır. Ee, ana canlıyla aynı özelliklere sahip bireyler meydana gelir. Evet, aynı ana canlıyla aynı özellikteki bireyler eşeysiz üremede meydana gelir. Eşeyli üreme ile çoğalan bitkiler tohum oluşturabilir. Evet, cümleleri okuyalım. Doğru yanlış olduğuna karar verelim. Gül bitkisinden alınan bir dal toprağa dikildiğinde yeni bir gül bitkisi oluşur. Çocuklar, gül gibi, Afrika menekşesi gibi bitkileri hatırlayalım. Hem eşeyli üreme yapıyordu, çünkü çiçekli bir bitki, hem de vejetatif üreme yapıyordu. Dikkat edelim, bunu unutmayalım. Evet, gül bitkisinden alınan bir dal toprağa dikildiğinde yeni bir gül bitkisi oluşur. Doğru, vejetatif üreme yapıyor gül. Aynı zamanda eşeyli üreme de yapar. Rüzgar, su gibi etkenlerle erkek organın başçığındaki polenlerin dişi organın tepeciğine taşınmasına tozlaşma denir. Doğru.
Üreme canlının hayatsal faaliyetlerinin devam etmesi için zorunlu bir olaydır. Hayır, hayatsal faaliyetler için değil, neslin devamı için gereklidir. Onun için bu yanlış. Bazı çiçekli bitkiler eşeyli üremenin yanı sıra eşeysiz üremeyle de çoğalır. Evet, mesela deminki dediğimiz gibi gül, Afrika menekşesi gibi bitki hem e, çiçekli bitki olduğu için eşeyli üreme yapar hem de vejetatif üreme gibi eşeysiz üreme ile de çoğalır. Çiçeksiz bitkiler eşeyli, eşeysiz üreme ile çoğalır. Doğru. Bir çiçeğin hoş kokulu ve renkli olan kısmına çanak yaprak denir. Hayır, hoş kokulu ve renkli, renkli olan kısım bitkinin taç yapraklarıydı. Çanak yapraklar yeşil renklidir. Tomurcuk halindeyken bitkiyi tamamen kapatarak korur, fotosentez yapar. Tohumlar rüzgarın etkisiyle suyla ve hayvanların yemesiyle taşınır ve etrafa yayılır. Doğru. Çiçeğin yumurtalığı etlenip dolgunlaşarak tohumu oluşturur. Hayır, çiçeğin yumurtalığı etlenip dolgunlaşınca meyveyi oluşturur çocuklar. Tohumu oluşturmaz. Evet, çiçeğin kısımlarını hemen uygun boşluklara yerleştirelim. Evet, şu gördüğümüz birinci kısım nedir? Çanak yapraklar. Evet, şu gördüğümüz kısım nedir? Polenlerin başçık kısmı. Biliyorsunuz polen başçık ve sapçık kısmından oluşuyordu. Erkek organ. Evet, bu gördüğümüz neydi? Dişi organ. Dişi organın, pardon, dişi organı göstermiyor burada. Pembe kısmı gösteriyor. Pembe kısım nedir? Taç yapraklar, çiçeğin renkli kısımları. Evet. Dişi organda gösterdiği kısım bize bu kısım. Orası da neydi çocuklar? Yumurtalık. Evet, burası da çiçek sapı. Cümlelerde boş bırakılan yerleri hemen tamamlayalım. Tozlaşma sırasında erkek üreme hücresi olan, evet, polenler dişicik tepesine yapışır. Bitkilerde erkek organ başçık ve evet neyden oluşuyordu? Sapçıktan oluşuyordu değil mi? Erkek organ yani polenler. Yani erkek organda bulunan e, polenler e, üreme hücreleriydi çocuklar. Evet, erkek organ başçık ve sapçıktan oluşur. Polenler başçık kısmında bulunur. Bitkilerde dişi organ, dişicik tepesi, evet, yumurtalık ve dişicik borusundan oluşur. Çiçekli bitkilerin neslinin devamı için gereklidir. Evet, nedir o? Döllenme olayı. Bitkilerin üremesi sonucunda bitkinin tüm özelliklerini taşıyan tabii ki tohum oluşur. Tohum e, tekrar tekrar bitkiyi oluşturur değil mi?
Bitkilerde üreme ile ilgili şemanın eksik kısımlarını uygun ifadeleri sürükleyerek tamamlayınız.
Evet, hemen bakalım. Ee, su, rüzgar, evet. Tohum ne vasıtasıyla taşınıyordu? Suyla, rüzgarla ve hayvanlar vasıtasıyla taşınıyordu. Evet, çiçek oluşturur. Çiçek ne oluşturur? Tohum oluşturabilir. Başka? Evet, meyve oluşturabilir değil mi? Evet, meyve dediğimiz bizim yediğimiz işte biber, domates, e, patlıcan, bunların hepsi bir meyvedir aslında. Bizim sebze dediklerimiz günlük hayatta pişirebildiklerimize sebze diyoruz. E, ama biyolojik olarak aslında sebze diye bir şey yok. Hepsi meyvedir. Evet, tohum ise e, tohum örnek verilebilir diyor. Tohuma örnek ne verebiliriz burada? Evet, bezelye tohum olarak yediğimiz bir besindir. Evet, üreme organlarıdır diyor. Dişi organ. O zaman buraya ne gelecek? Erkek organ. Erkek organda basçık var. Başka? Sapçık kısmı var. Dişi organı kısımları da evet, yumurtalık, dişicik borusu ve dişicik tepesidir. Hemen bitkilerde üreme konumuzda konu tarama sınavımızı yapalım. Nihal ödev için yaptığı bir araştırmada bazı bitkilerin sadece yaprağından alınan bir parça ile yeni bir bitki oluşabildiğini öğrenir. Nihal'in araştırdığı ödevin konusu hangi seçenekte verilmiştir? Evet, bu hangisiydi? Vejetatif üreme şekliydi. Onun için cevabımız A şıkkı. İkinci sorumuz. Seda bazı canlı türleri ve üreme çeşitleriyle ilgili bir tablo hazırlamış. Hazırladığı tabloyla doğru olabilmesi için bir, iki, üç ile belirtilen bölümlere hangi ifadeler yazılmalıdır? Hemen bakalım çocuklar. E, gülde üreme türü eşeyli üreme de olabilir. Vejetatif üreme de olabilir. Eşeysiz üreme de vejetatif bir üremedir. Dolayısıyla A, B, C, D dört şık da gül için doğru olabilir. İkiye bakalım. Vejetatif üreme yapan bitkiyi soruyor bize. Evet, çilek, Afrika menekşesi, patates, bunların üçü de vejetatif üreme yapabilir ama çam ağacı nedir? Tohumla üreyen bir bitkidir çam ağacı. O eşeyli üremedir, vejetatif üreme değildir. D şıkkını eledik burada sadece. Şimdi eğrelti otuna bakalım. üç numaralı yere ne yazacağız? Eğrelti otu eşeysiz üreme yapar. E, dolayısıyla A ve C şıklarında bakın üç numaralıya eşeyli üreme diyor. Onun için A ve C'yi de eledik burada. Ve elimizde sadece B şıkkı kaldı. Şimdi bakalım. Gül için eşeyli üreme doğru bir ifade. Afrika menekşesi vejetatif üreme yapar. Doğru bir ifade. Eğrelti otu da eşeysiz üremeyle çoğalır. Doğru bir ifade oldu.
Evet, üçüncü sorumuz. Engin tohumlarla ilgili araştırma yaparak elde ettiği bilgileri yukarıdaki gibi listeliyor. Engin'in e, verdiği bilgilerden hangileri doğrudur? bir. Tohumlar bitkilerin nesillerinin devam etmesini sağlar. Evet, bitkiler tohumlarla çünkü üreme olayını gerçekleştirirler. Eşeyli üreme. Dolayısıyla bitkilerin nesillerinin devam etmesini sağlar. Doğru. iki. Bazı bitkilerin sadece tohumları besin olarak tüketilebilir. Evet, e, sadece tohumlarını mesela bezelye demiştik demin değil mi? Sadece tohum olarak tüketebildiğimiz fındık gibi yine e, bitkiler var. Bunları sadece besin olarak tohumlarını tüketiriz. Doğru. Tohumlar uygun şartlarda büyüyüp gelişerek yeni bitkiyi oluşturur. Bu ifade de doğru. Cevabımız B şıkkı. Dördüncü sorumuz. Yukarıda verilenlerden kaç tanesi vejetatif olarak ürer? Gül ürer. Çilek ürer. Solucan zaten bir hayvan sınıfında, omurgasız hayvan sınıfında. Patates, evet, vejetatif üreme yapar. Vejetatif üreme sadece bitkilerde oluyordu zaten çocuklar. Kertenkele sürüngenler sınıfında, omurgalılar sınıfında hayvan. Onun için vejetatif üreme zaten söz konusu olamaz. Dolayısıyla cevabımız gül, çilek ve patates, yani üçü olacak. Beşinci soru. Öğretmenin sorusuna Ada ve Melih'in verdikleri cevaplarla ilgili hangisi söylenebilir? Çiçekli bitkilerde görülen üreme çeşitleri nelerdir diye sormuş öğretmen. Evet, çiçekli bitkilerde eşeyli üreme zaten var. Bunun yanında gül, Afrika menekşesi gibi bitkileri düşündüğümüz zaman vejetatif üreme de vardı değil mi çocuklar? Onun için ikisi de doğru söylemiş. Cevabımız C şıkkı. Altıncı soru. Yukarıda verilen cümlelerden kaç tanesi doğru bilgi vermektedir? Canlıların neslinin devamı için üreme gereklidir. Doğru. Eşeysiz üremede dişi ve erkek eşey hücreleri görev alır. Hayır, eşeysiz üremede tek bir ata vardı. Bu yanlış. Patatesin üzerindeki yumrulardan yeni bir bitki oluşabilir. Evet, doğru. Vejetatif üreme yapıyordu patateste. Ee, bazı çiçekli bitkiler hem eşeyli üremeyle hem de vejetatif üremeyle çoğalır. Bunu söylemiştik yine. Gülü hatırlatalım. Dolayısıyla bu da doğru. Ve cevabımız e, C şıkkı. Sadece ikinci bilgi yanlıştı burada. Yedinci soru. E, verilen çiçek modeli üzerinde gösterilen yapıların adı numara sırasına göre nasıldır? Evet. E, bir numara nedir çocuklar? Erkek organ. İki numara dişi organ. Üç numara taç yapraklar. Dört numarada çanak yapraklar. Yani bunu da D şıkkında görebiliyoruz.
Sekizinci sorumuz. Aşağıdaki öğrencilerden hangisinin verdiği bilgi yanlıştır diyor. Hemen bakalım A şıkkı. iki numaralı kısım tohum ve meyvenin oluştuğu kısımdır. Evet. Dişi organın yumurtalıklarında tohum ve meyve oluşur. Doğru. B. üç numaralı kısım böceklerin ilgisini çekerek tozlaşmaya yardımcı olur. Evet, üç numaralı kısım renkli, güzel kokulu taç yapraklardı. Doğru. C. bir numaralı kısımda polenler oluşur. Evet, bir numaralı kısım erkek organdı. Başçık kısmında polenler oluşur. Doğru. D. dört numaralı kısımda dişi üreme hücresi olan yumurta oluşur. dört numaralı kısım çanak yapraklar çocuklar. Ee, dişi üreme hücresi olan yumurta oluşmaz değil mi? Yanlış bir ifade. Dokuzuncu soru. Çiçekli bitkilerin üremesi sırasında gerçekleşen olaylar tren vagonlarının üzerine yazılmış. Sıralamasını soruyor bize, oluş sırasını soruyor. Evet, bu olaylarda önce olaylara bakalım. Döllenme, tozlaşma, tohum ve meyve oluşumu. Tabii ki önce ne olacak çocuklar? Önce tozlaşma olayının olması lazım. Tozlaşma ile beraber e, önce polenler ne olacak? Erkek erkek üreme hücresindeki polenler e, aynı bitki çeşitinden, mesela ayvadaki ayvaya gitmesi lazım çocuklar. Ayva, e, ayvanın polenleri elmaya giderse bu bir üreme olmuyor. Onun için e, çok sayıda polen var. E, üreme şansını artırmak için e, rüzgarla, hayvanlarla, böceklerle, işte çeşitli olaylarla, suyla taşınıyor bunlar. Dolayısıyla önce ne olacak? Tozlaşma olayı olacak. Tozlaşma olayından sonra döllenme olacak. Daha sonra da tohum ve meyve oluşumu gerçekleşecek. Cevabımız A şıkkı. Onuncu soru. Ee, bulmacadaki hangi ifade sorulan sorulardan birinin yanıtı değildir diyor. Hemen bakalım. Çiçeği olmayan bitkilere verilen isimdir. Bir numaranın cevabı nedir? Çiçeksiz bitkiler. İki. Bitkide döllenmenin olduğu ve tohumun oluştuğu kısımdır. Bitkide döllenmenin olduğu ve tohumun oluştuğu kısım yumurtalıklardı. D şıkkı da, B şıkkını da söylemiştik demin. Şimdi de D şıkkını söyledik. Ee, üçüncü soru. Bitkilerin güzel kokulu ve renkli yapılarıdır. Bunun cevabı ne olacak? Taç yaprakları olacak. Ama seçeneklerde biz bunu göremiyoruz. Ee, dördüncü soru. Çiçeğin dişi organının döllenme sonrası gelişmesiyle oluşan yapıdır. Bunun cevabı da meyve olacak. A şıkkı da var. Ama C şıkkının sorusu yok. Hiçbirinin yanıtı değil. Dolayısıyla üçüncü sorunun da cevabı e, bulmacada olsa bile seçeneklerde verilmemiş.